Ben onlardan değilim, bilmem yalanı dolanı. Yedirmedi bana anam bir lokma haramı. Alnım açık hey dost, kalbim sevgi dolu. Benim yolum çok uzun, pirimin yolu. Alnım açık hey dost, kalbim sevgi dolu. Benim yolum çok uzun, pirimin yolu. Dilemem zalimden bir damla aman, kalbimde sevgi, gözümde iman. Bu dünya fani hey dost, her şeyi yalan. Toprak olur senden geriye kalan. Bu dünya fani hey dost, her şeyi yalan. Toprak olur senden geriye kalan. Güvenme kardeş sen de yalan dünya malına. Helalinden yiyip iç, şükret yüce Mevla'ya. Üzülme sabırlı ol, ereceksin murada. Süleyman'a kalmadı bu yalan fani dünya. Üzülme sabırlı ol, ereceksin murada. Süleyman'a kalmadı bu yalan fani dünya. Dilemem zalimden bir damla aman, kalbimde sevgi, gözümde iman.
Bu dünya fani hey dost, her şeyi yalan. Toprak olur senden geriye kalan. Bu dünya fani hey dost, her şeyi yalan. Toprak olur senden geriye kalan.
Sevgili Köy T V izleyicileri, efendim bugün Salıpazarı Avut Mahallesi'ndeyiz. Eski adı Büyükşehir olmadan önce Avut Köyü'ydü. Geleneksel Hıdırellez Şenliklerinin on sekizincisini bu yıl Avut Köyü'nde gerçekleştiriyoruz. Sevgili muhtarımız Hüseyin Gürkan'la birlikteyiz. Bu geleneksel Hıdırellez Şenlikleri bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, doksan sekiz doksan dokuz yılında başladı.
Evet, evet.
Şimdi bu yıl yine birbirinden değerli sanatçılarla ve bölgedeki esnafımızın da destekleriyle, katılımlarıyla, halkımızın iştirakıyla çok güzel bir organizasyon. Biz muhtarımıza teşekkür ederken hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Avut Köyü Mahallesi muhtarımızın Hıdırellez Şenlikleriyle ilgili duygu ve düşüncelerini sizlere aktaracağız. Sayın Muhtarım, programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. on sekizincisini düzenlediğimiz Hıdır, Hıdırellez Şenliklerine bütün halkımı, bütün esnaflarımı, sanatçılarımı, bütün dostlarıma çok çok teşekkür ederim. Bundan sonraki yıllarda da herkesi bekliyorum. Herkesin de yardımlarını bekliyorum. Katkılarından dolayı tüm dostlarıma teşekkür ederim. Köy T V olarak da sizlere teşekkür ederim. Bu programı bize hazırladığınız için ve sunacağınız için. Sayın Hüseyin Şimşek abime de çok çok teşekkür ederim. Bizlere yardımcı olduğu için. Bütün dostlarıma hoş geldiniz diyorum. Saygılar diliyorum.
Biz de sevgili muhtarımıza teşekkür ederken efendim şimdi her yıl Hıdırellez Mayıs'ın ilk haftasında gerçekleştiren bu etkinlikte bölgemizde tebessümün, hoşgörünün, sevginin ve saygının has safhada olduğu örnek bir köy. Biz Avut Köyü'nde olmaktan çok mutlu olduğumuzu ifade ediyoruz. Bizleri izleyen sevgili seyircilerimizi gelecek yıllarda mutlak suretle Avut Köyü'nü gelip görmeye davet ediyoruz. Öncelikle buradaki birlik ve beraberliğimizin bu Türk örf, adet ve Bektaşi kültürünün burada ilelebet yaşayacağından hepimiz eminiz. Ama gelip burada bir gününüzü ayırın, bu hemşehrilerimizle tanışın. Çünkü ülkemizin dört bir köşesinden kalkıp buraya iştirak eden insanlar birlik ve beraberlik, dayanışmanın has safhada olduğu bu güzel köyümüzde örnek sergiliyorlar. Biz de onları canı gönülden kutluyoruz. Etkinliğimiz hayırlı olsun. Bu bölümden sonra bize destek olan bütün iş adamlarımızı sizlerle tek tek tanıştıracağız. Daha sonra sanatçılarımızın konseriyle programımıza devam ediyoruz efendim. Saygılar, sevgiler.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naz olur, elin kızı naz olur. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın eller, diller söylesin diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın eller, diller söylesin diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Elin kızı naz olur, elin kızı naz olur. Amanın sevmeye gelmez, haydi sevmeye gelmez. Eller oynasın eller, diller söylesin diller. Ne derlerse
Sevgili seyircilerimiz, Avut Köyü Salı Pazarı'na bağlı ama Çarşamba'ya da çok yakın merkezde olan bir köyümüz. Çarşamba Ziraat Odası Başkanımız Muammer Aydemir abimizle beraberiz. Sayın Başkanım, öncelikle Avut Köyü şenliklerine renk verdiniz. Biz de her yıl burada sizi görmekten çok mutlu olduğumuzu ifade ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz. Sizin de düşüncelerinizi Köy T V aracılığıyla izleyicilerimize aktaralım.
Ben öncelikle Köy T V'ye buraya katılımlarından dolayı teşekkür ederim. Böyle güzel şenlikler, tabii bu yıllardır yapılan bir şenlik. Özellikle muhtarıma böyle bir şenliği düzenlediği için. Bugün hava biraz şey de olsa şu anda güzel bir hava.
Açtı ama sizle beraber hava da açtı.
Bunlar geleneksel bir töreleri olan güzel bir şenlikler.
Her şey.
Bunu az önce sizlerin gelmeden önce de muhtarımla görüştüm. Arkadaşı, sanatçı arkadaşı buranın yerel sanatçısı, bu köyün sanatçısı olduğunu söyledi. Çok güzel bir şey. Yani insanlar tabii Hem stres atmış olur hem güzel bir ortam. Herkes iç içe. Ee, arkadaşım güzel bir sözler var. Herkes can yana olsun, dostluklar olsun. Yani bu ortamda bize Türkiye'nin e, zor e, bir süreçten geçtiği, bu e, zorlukların içinde güzel böyle şenliklerin olması bizim için. Ben öncelikle bir de atladığım bir şey var. Ee, Türkiye tarımına, Samsun tarımına, Çarşamba tarımına, Çarşamba çiftçisine, Salıpazarı çiftçisine bol ürün, bol kazançlar diliyorum. Ee, sezon başladı, güzel, iyi bir tarım olmasını, güzel bir hasat ve bereketli bir hasat olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Çarşamba Ziraat Odası Başkanımız Muammer Aydemir'e. Kendisi her zaman her yıl burada Avutköy etkinliklerine katılarak hem hemşehrilerimiz adına burada bir örnek sergiliyor. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Bölgemizin önemli bir müteşebbisi, iş adamı, Samsun'da, Çarşamba'da sevilen bir abimiz Öz Yılmaz Fındık Fabrikası Entegre Tesislerinin sahibi sevgili Azmi Yılmaz abimizle beraberiz. Öncelikle Azmi abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Avutköy şenliklerinde sizi burada ağırlamaktan mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Hüseyin, sağ ol.
Şimdi bölgemizde Türk geleneğidir Hıdırellez Şenlikleri.
Evet.
on sekiz yıldır da kesintisiz olarak Avutköy'ünde gerçekleştiriliyor. Sizler de bu etkinliğimize, bu organizasyonumuza maddi manevi desteklerden kendinizi esirgemiyorsunuz. Bölgemizin yetiştirdiği bir değer olarak biz de sizlere mikrofonda şunu soruyoruz. Azmi Yılmaz Samsun'u, Çarşamba'yı yapmış olduğu ticaretiyle her gün kendini geliştirerek mütevazı esnaflıktan şu an entegre tesislerine sahip olduk. Hep hayalimizde olan bir işletmeydi. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
E, etkinliğimize katılarak şeref verdiniz.
Sağ olasın.
Düşüncelerinizi Köy T V televizyonumuzdan sizlere, e, sizleri seyircilerimize buluşturmak istiyoruz.
Ben evvela Avut Köyü'ne, Avut Köyü'nde böyle bir şenlikte bulunmaktan çok mutluyum. Çok değerli kardeşim Muhtar Hüseyin ve idare heyetine çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sana da bu katkılarından dolayı çok değerli, hem yeğenim olaraktan hem de çok sevdiğim yeğenimiz olaraktan senden de gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Biz Türkiye'nin ilk beş yüzünde yer alan, Samsun'da üçüncü sırada, beş yüz firmanın içinde üçüncü sırada yer alan firmayız. Ve senelik kapasitemiz kırk kırk beş bin ton. Şu yeni entegre, entegre tesisimiz Samsun'da ilk bir tesis. Ve bu sene ihracatımız da çok miktarda artmaya başladı. İnşallah Samsun'a, Samsun'umuza, ülkemize hayırlı ve uğurlu olur. Ben hep Birlik beraberlik içinde bu Avut Köyü'nde de bana hizmet eden ve çalışan otuz kırk kişi var. Onlar da burada bizden ekmek yiyorlar. Üç, üç yüz elli kişinin çalıştığı bir müessese. Bunun için kendim ve şahsım adına, ailem adına çok gurur duyuyorum. İnşallah daha nice yatırımlar yapılacak. Ben bu ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, örnek bir müteşebbis, yıllardır hayalini kurduğumuz fındık entegre tesisleri artık bölgemizde üretilen fındık burada işlendikten sonra pazara inecek.
Tabii.
Biz bundan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade ediyoruz. Bir müteşebbis olarak bölgemizde yarattığı istihdamla da Allah hayır dualarımız seninle.
Sağ olun.
Allah uzun ömürler versin, sağlık sıhhat diliyoruz.
Sağ olun. Sağ ol. Sağ ol.
Saygıdeğer Avutlular, çok kıymetli misafirlerimiz, geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz Hıdırellez şenliklerinin işte bir tanesini daha bölgede en güzeliyle, en iyi şekilde yapmaya çalışan Avut'ta sizleri misafir ediyoruz ve bizler de sizlerin gönlünde konuk olarak bu programı gerçekleştirmeye çalışacağız. Maddi manevi desteğiyle katkı sağlayan herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz Avut Köyü adına. Çok kıymetli sanatçılarımız yer alacak bu program içerisinde. Özge Çam, Cem Doğan, Rahmi Aydın, Sebahat Yılmaz ve Hüseyin Şimşek tekrar sahneyi paylaşacaklar. Çekiliş yapacağız. Çekilişte önemli olan hediye değil ama eğlencesi de güzel. Çam sakızı çoban armağanı, buradan da bir hatıra kalması da önemli. Ağalık yarışması yapacağız geleneksel olarak. Bu festivalin ağası kim olacak? Önceki ağımızda, mevcut ağımızda diğer ağalarımızı buraya davet edeceğiz program içerisinde. Ve Medet Sür'ün ekibi olan Semah ekibiyle kültürümüzü, inancımızı barışa, sevgiye, hoşgörüye kanat çırpan allı turnalar benzeri semahımızı döneceğiz. Koç yarışması yapacağız ve programımız bu şekilde devam edecek. Kıymetli dostlarım, programımıza başlamadan önce bu alanı dolduran, buraya katkı sağlayan, emek veren seyyar satıcılarımıza, çok kıymetli esnaflarımıza, alanda şenlik ateşi oluşturan, yapmış oldukları ızgaralarla, semaverlerle ve diğer dışarıdan gelen satacağı ürünlerle beraber kendilerine şimdiden bereketli kazançlar diliyoruz. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Piknik yapacak olan çok kıymetli dostlarımıza da, misafirlerimize de bugünün güzelliğiyle, duygusuyla, coşkusuyla aynı güzellikleri önümüzdeki sene de yaşama umudunu taşıyacağımızı belirtmek istiyoruz.
Malumunuz biraz önce Hüseyin Bey de ifade ettiler. Bu programı Köy T V'den de ilerleyen günlerde sürekli olarak izleyebileceksiniz. İşte bir anıyı daha burada biriktirdik ve hep beraber yüreklerimizi, gönüllerimizi buluşturduk. Bu coşkuya, bu birlikteliğe katkı sağlayan herkese bir kere daha teşekkür ediyoruz efendim. Tekrar programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Benim pirim Şahı Merdan Ali'dir. Sefiller carına yeten Haydar'dır. Kapıyı Hayberi şehadet parmağıyla kaldırıp asumana atan Haydar'dır dost. Haydar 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 pirim Ali'dir. Kapıyı Hayberi şehadet parmağıyla kaldırıp asumana atan Haydar'dır dost. Haydar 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 pirim Ali'dir. Onlar girer zahir batın donuna, onların rızkı gelir kudret kolundan. Asuman yüzünden arslan donundan, Resulün yoluna yatan Haydar'dır dost. Haydar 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 pirim Ali'dir. Asuman yüzünden arslan donundan, Resulün yoluna yatan Haydar'dır dost. Haydar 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 pirim Ali'dir.
Şahatayım müşkülümü kaldıran, Hüdeyip Cebrail'in perini yakan, üç yüz yıldan sonra Nergiz'in getiren, Nergiz'i Selman'a sunan Haydar'dır dost. Haydar, Haydar, Haydar Pirim Ali'dir. Üç yüz yıldan sonra Nergiz'in getiren, Nergiz'i Selman'a sunan Haydar'dır dost. Haydar, Haydar, Haydar Pirim Ali'dir. Bu yola talip ol bağlandın ise, pek sofulara beyan eylersin. Bu yola talip ol bağlandın ise, pek sofulara beyan eylersin. Hakikat aşkıyla dağlandın ise, git kendi pirine derman eylesin. Hakikat aşkıyla dağlandın ise, git kendi pirine derman eylesin. Git kendi pirine derman eylesin.
Kemerbest bağlamış başında tacı, kulağında küpe güruhun acı. Kemerbest bağlamış başında tacı, kulağında küpe güruhun acı. Gönül bir Kabe'dir yap da ol hacı, Davut Sular de nişan eylesin. Gönül bir Kabe'dir yap da ol hacı, Davut Sular de nişan eylesin. Davut Sular de nişan eylesin.
Öncelikle on sekizincisini düzenlediğimiz Hıdırellez Şenliklerine bütün dostlarıma hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum. Aramızda olmadığı için biz de bu, bu programı başlatmak istiyoruz. Ee, Çarşamba Ziraat Odası Başkanımız aramızda, Azmi Yılmaz aramızda, fındık fabrikamızın patronu, İl Başkanımız Tufan Akçagöz aramızda, bütün muhtarlarım, bütün çevreden ve civar köyden gelen dostlarım, sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve bugün havaların bozuk olmasından dolayı katılım biraz yavaş olur diyorduk ama beni çok sevindirdiniz. Sizlerden Allah razı olsun. Bütün dostlarıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve bizlere yardımda bulunan bütün iş adamlarımıza ve esnaf arkadaşlarımıza, tüm dostlarımıza, bütün Avut Köyü halkına ve civar köyden gelen bütün dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Muhabbetiniz, şenliğiniz hayırlı olsun.
Efendim ben ayrılmayın. Avut Köyü'nde bu festivali gerçekleştiren kıymetli muhtarım, kıymetli azalarımız ve tertip komitesine bir alkış istiyorum sizlerden değerli dostlarım. Çok teşekkür ediyorum efendim. Deyişler eşliğinde yapılan dinsel törenin adıdır. Ulu Hünkâr Hacı Bektaş Veli bu konuda şöyle söyler.
Semah, ariflerin aleti, muhiplerin ibadeti, taliplerin maksududur. Bizim semahımız oyuncak değil, ilahi bir sırdır. Bir kimse ki semahı oyuncak sayarsa o cahildir. Semahın kaynağı Kırklar Meclisi'ne dayanır. Bu meclise gelen Hazreti Muhammed'e Salman-ı Farisi tarafından bir üzüm tanesi verilir. Ve Salman-ı Farisi kendisinden bunu paylaşmasını ister. Hazreti Muhammed Cebrail'in getirdiği tabakta bu üzüm tanesini sıkar. Bunu içen kırklar ya Allah deyip semah dönmeye başlarlar. Geçmişte sadece cemlerde dönülen semahlar günümüzde de özüne aykırı düşmedikçe izleyiciler önünde de icra edilebil- edilebilirler. Bu durumda sizleri Avut Semah ekibiyle Medet Sür gözetiminde baş başa bırakıyor, saygılar sunuyorum. Kıymetli misafirlerimiz, aynı zamanda semah esnasında alkış yapmamanızı, semah bittikten sonra değerli genç kardeşlerimi alkışlamanızı sizlerden rica ediyorum.